Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok çok kolay bir model yapacağız beraber. Özellikle erkek kazakları, yelekleri, kadın kazakları, bebek örgülerinde, şallarda, berelerde, atkılarda ve her türlü örgüde kullanabileceğimiz çok kolay bir model anlatımı yapacağım bugün size ve birlikte öreceğiz bu modeli. Modelim için elimde görmüş olduğunuz bu ipliği kullanacağım. İpliğimiz yüz gramında iki yüz kırk metre olan orta kalınlıkta bir iplik ve üç buçuk numara şiş kullanarak öreceğim. Model için gerekli olan ilmek miktarı dört ve dördün katları artı iki artı iki. Yine dört ve dördün katları oluyor ama bu ilmeklerin birer tanesi bir sağa bir sola olmak üzere kenar ilmekler için, ikisini de model bitimi için kullanacağız. Ben dört modellik ilmeği attım. on altı ilmek attım. iki sıra haroşa geçtim. Bu on altı ilmek üzerinden modeli birlikte yapacağız. Şimdi hazır olduğumuzda modele başlayacağız. Yalnız modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi hazırsak modele geçelim. Siz örgünüze nasıl başlayacaksanız başlama kısmını bitirdikten sonra model kurulumunu benimle birlikte yapabilirsiniz. Kenar ilmekten sonra tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Örgümüzün arka yönünde ikinci sıradayız. Kenar ilmekten sonra tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Geldik örgümüzün ön yüzüne ve üçüncü sıraya iki sıra düz, düz örgü geçtik. Üçüncü sıramızdayız. Kenardan sonra iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, kenar ilmeğimiz.
Örgümüzün arka yönünde dördüncü sıradayız ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Oldukça kolay bir model. Herkes rahatlıkla örebilir bu modeli. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve kenar ilmekten sonra iki düz, bir önceki sırayla aynı, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde altıncı sıradayız ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. altı sırayı geride bıraktık. Geldik yedinci sıraya. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve kenardan sonra bir tane düz ördük. Burada sıradaki iki ilmeğin ikinci önden, şöyle önden tutuyorum, birinci arkadan yer değiştiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Sonraki iki ilmeğin birinci önden, ikinci arkadan yer değiştiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Burada bir tane ilmek ördük düz olarak. Buralarda artık örmüyoruz. Burada diğer ilmekleri hep yer değiştirerek gideceğiz. Önce şu düz arkadan, yanındaki önden yer değiştirdik. İkisini de düz olarak örüyoruz. Sonraki iki ilmeğin birinci önden, ikinci arkadan yer değiştiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Başlangıçta tek başına kenardan sonra bir tane düz ördük. Diğerlerini hep yer değiştirme işlemi yapıyoruz. Sıradakini ikinci önden, birinci arkadan yer değiştiriyoruz. Düz olarak örüyoruz. Sonraki ikisini birinci önden, ikinci arkadan yer değiştiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Burada da bir tane tek başına düz kaldı ve kenar ilmeğimiz. Nasıl başlarsak öyle bitiriyoruz. Modelimizin arka yüzünde altıncı sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz.
Toplam altı sıra ördük ve modelimizi bitirdik. Bu altı sıranın tekrarıyla tüm yüzeye modeli uygulamış olacağız. Şu anda tek bir model yaptık biz. Şöyle ben büyük bir parça örmüştüm. O parçada duruşu bu şekilde. Evet, oldukça kolay ve güzel bir model. Umarım sizin de işinize yarar ve keyifle örersiniz. Bugünkü videoyu burada bitiriyoruz. Modelimiz bitti. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz videomu beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.